Babama bak babama.
Şöyle olmaz. Kadir dayım giyinip gelsin yeni aya.
Babam ne kadar genç duruyor la.
Hakikaten öbür türlü.
Babamı görüyor musun? Babam biz hangimiz babama benziyoruz daha çok acaba ya? Bence Okan çok benziyor Okan. Okan bayağı benziyor.
Hadi.
Dedeme bak dedeme.
Tamam. Tamam güzel.
<laughs> Aynaya gidiyor, aynaya gidiyor da.
Öyle olması lazım.
Ağa giyinsin gelsin misafirler karşı.
Dayım da Turgut'un Özel Say'dan yakışıklıymış ya.
Ağalık kutlaması bu da.
Dayım da
Siz var mısınız? Bu zaman Kadircan yaşıyor. Ben daha doğmadım. Kadircan da bir yaşında işte. O siktir Kadircan, Ertuğrul dayıya bak la.
Dediğin gibi festival ağası her sene gelen misafiri karşılaması. Ağa olarak. Yani
Babama bak babama, vay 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 vay.
Dur dur dur. Onu.
öbür bir ağa.
Karşıdan gel. Karşıdan gel. Tamam.
Kameraya gözüksün diye yani. El öpüşünü öyle yapıyorlar bak.
Karşıdan gel. Karşıdan gel. Tamam. Hadi. Aslında tabii.
Babam bu videoyu izletsek ağlar ya.
Ağanın oğlusun. Şimdiye kadar kendine ağa dedirtsin.
Bu tespih bizim dükkanda hala duruyor herhalde.
Derlerse çıkıp oynayacağım. Hiç oynayacağım.
Buyurun.
Şimdi bir fotoğraf çekeceksin.
Tamam.
Ağa fotoğraf için.
Ağa fotoğraf için.
Tamam.
Başkanım olsun, Halil dayı olsun.
<laughs> Fotoğrafa bak. Ertuğrul dayıya bak ne kadar gençmiş la. Allah Allah.
Nasıl yapıyor?
Herkes gidiyor. Zaten yanlış, biz çıkıyoruz. Geliyoruz.
Orada bir şey konuşuyorduk.
Bekle sen orada, hadi çabuk.
Yapabilir mi onu? Erva'yı sor.
Şimdi Ervahi'nin ötesinde siz ona başka bir çare. Benim 16 tane misafirim var.
Efendim?
İki milletvekili, bir genel müdür.
Ya Erva'yı oraya hizmet
Bunu da şerefimize Gene kendi köyümüz, köylümüz yürütelim.
Halam çağırdı babamı.
Her şeyi bana pazar günü dedi.
Şimdi kalabalık mi? Sonra sor. Kalabalık biraz buradan gider. Biraz köylü bizim
Babama bak la.
Sen becerir bu işi.
Okan sen harbi çok benziyorsun babama ha.
Yapacak olursa
Sana da götüreyim o masayı.
Buradan bir alıp götür.
Okan bildiğin Okan ya.
Sen becerir bu işi. Televizyona bak yapar.
Okan bayağı benziyor.
Buradan bir alıp götürelim.
Galatasaray Malatya yaptım ama ben.
Onları yaptılar. Seyfiyle
Bunlar senin misafirler ayrı mı oturacak?
Ayrı otururuz amca, ailesiyle gelecek onlar. Ailesi.
Şimdi alacağımız ne?
Vay vay reise bak. Biz Kadircan'la bunu devirdiydik. Kadircan senin mi dizine düştüydü la şu? Senin dizine düşmüştü değil mi şu televizyon? <laughs> Biz bunu devirdiydik. Kadircan ayağına düştü, ayağına aynen. Nasıl becerdiniz? Oğlum biz çok şımarıyorduk küçükken ya. Biz çok şımarıyorduk. Bu ev ama her yerine hala ezberimde yani. Çocukluğum bu evde geçti. Bak Okan'ın doğumunda bile hala benim hep görseller, bu evde görseller geliyor aklıma. Bizi babaannemlere bırakmışlardı. Kadircan'la Gora'yı satın almıştık. Ondan sonra izleyip izleyip yine satın aldık. İzleyip izleyip yine satın aldık. Normalde bir kere izlemek yetiyor muydu? Tek sefer mi ne hatırlamıyorum. Ama biz fazla satın almıştık. 20-30 kere falan Gora'yı satın almıştık. Babam bayağı bize sövdüydü. Bir tek onu hatırlıyorum mesela. En çok hatırladığım şey o. Bak Kadircan da yazıyor ha. Gora'yı o zaman işte para verip izliyordun Digiturk'ten mi ne? SMS'le mi hatırlamıyorum tam nasıl alındığını. 20 kere 30 kere falan satın almıştık. Babam nasıl sinirlenmişti. <laughs>
Yokmuş değil mi?
Yok mu?
Birinci alacaksın.
Tamam o zaman al.
Başkan amca gelecek 10 tane.
Ya çocukluğumdan beri en çok merak ettiğim şey dedemin sesi. Dedem rahmetli dedem gırtlak kanseriydi. O yüzden dolayı dedemin ses telleri yoktu, alınmıştı. Böyle konuşuyordu dedem.
Birinci alacaksın.
Tamam o zaman al.
Ama böyle konuşmasına rağmen, böyle olmasına rağmen dedem var ya hiç susmazdı abi. Bir insan hiçbir susmaz. Yani full. Yani sanki yani normalde genelde bu tarz şeyler yaşandıktan sonra insanlar sessiz olur, içine kapanır falan muhabbet oluyor. Dedem de sıfır. Daha da çok konuşuyordu. Full konuşuyordu. Duymayınca sövüyordu. Lan! Eşşoğlu eşek beni nasıl anlamıyorsunuz? Gel buraya gel. Sinirleniyordu falan. <laughs>
Başkan amca gelecek 10 tane. Ben de yarın kıyma şimdi konuşurum. 10 kilo pirinç.
15 kilo pirinci ben alayım. Herkes
15 kilo çok.
Bak yine bizimkiler orada yine bakliyat muhabbeti diyor. Babam diyor orada 15 kilo pirinci ben.
10 kilo yeter lan.
10 kilo da çok ya. 10 kilo yeter.
10 kilo, tamam 10 kilo alalım. 10 kilo pirinci alalım.
Bola bol pişsin Ali abi ya.
Tabii tabii. Oradan gelen
Allah Allah.
Yemek veriliyor aynen.
Alınca şey var mı?
Adana Adana yerse pilav fazla yenmez, onu söylüyorum.
O da yenir.
Gitmez ya.
Olan kesmek için
Böyle şeyleri izleyince aklıma hep şey geliyor. Acaba bu videoda kimler vefat etti, kimler yaşıyor? Yıl 1997 oğlum.
bir adım olacak, bir destek olacak. Evet.
<laughs> Korkunç lan, kameranın FPS'ine ne olmuş lan?
Bir kampanya başlatacağız. Orada bu ağalıkta olduğu gibi tek taraflı kalmasın. Şimdi
Babamı görüyor musun babamı? <laughs>
1997
Vay vay vay, nasıl gururlu çıkıyor, bak bak bak.
1997
<laughs> Nasıl mahcup mahcup gururlu bakışlar.
Efendim şimdi mülki idare amirimiz olarak bu fesi, bu ağalık hatıratını ağamızın oğluna teslim etmek için Sayın Kaymakamımızı bir kere daha buraya
Kaymakamdan şey alıyorlar, ağalık fesimi.
davet ediyorum. Zahmet buyuracaklar.
<laughs> Nasıl duruyor, nasıl duruyor bak.
Bu arada aşıklarımız gönül zenginliklerini sizlere
Evet, yeni ağamızı tebrik ediyorum. İnşallah daha çok ağalar çıkar bu meydanda. Bu geleneğimiz de hep böyle devam eder gider. Tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamıma. Giy, temsilen, babanı temsilen giy, daha sonra da babana giydiririz. Ceketi çıkar.
Yalnız görüyor musun orada beldeki emaneti görüyor musun? Bak bak vay. <laughs> Reisim. <laughs> Ruhsatlı vardı arkadaşlar. O zaman babam, evet. Babamın ruhsatlı o zaman silahı vardı. Sonradan bıraktı ya. Sonradan saldı kral. Belinden dolayı taşımayı bıraktı.
Yok.
Bel fıtığı oldu aynen. Bel fıtığı oldu silahtan dolayı. <laughs> Ondan sonra bıraktı taşımayı.
Şişe.
Ne alaka oğlum? Şöyle düşün işte, atıyorum o silah dolu olarak 1,5 kilo mu oluyor artık? Ne kadar oluyor tam hatırlamıyorum ama sürekli belinde ekstra bir 1,5 kilo bir şey düşün yani. Sağ tarafa, sağ tarafa, sağ tarafa. Öyle şey oluyor. Sıradaki ağa kim? Sıradaki ağa sensin Okan. Götürek mi seni? Ağalık festivali düzenleyek köyde.
Yavrum.
O kadar ağır mı? Babamın bir silahı vardı, o çok ağırdı ya. Babamın o silahı aşırı ağırdı ya. Ben hatırlıyorum küçükken babam göstermişti. Öyle uzaktan. Ondan sonra bir kere de boşaltıp böyle elimize vermişti hani bakın falan diye. Bakmıştık, harbi ağırdı. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Canik 55. Canik 55 mi artık hatırlamıyorum ki ya. Ama ağır olduğunu hatırlıyorum.
Özkan.
Kadircan 6 yıl önce yorum yazmış salak. <laughs> Ha, Smith Wesson'du herhalde Kadircan ha. Smith Wesson'du herhalde la. Ben Smith Wesson mu? Canik Smith Wesson diye. Kadircan yoruma bak. Dedem gene ağa olmuş. He he he. <laughs>
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güçlü alkışlarımızla. Sağ olun. Evet.
Değişik zamanlar ya. O zamanın bakış açısıyla şu zamanın bakış açıları falan farklı. Ağalık mağalık muhabbetleri falan vardı. Şu an çok ağalık mağalık muhabbeti kalmadı diye biliyorum hiçbir yerde ya. En yeni yorumlara baksana nasıl? Reisin belinde CZ75 serisi var la. Dedem gene ağa olmuş he he he. <laughs> Doğu'da falan vardır. Bilmiyorum, Doğu'da hala var mıdır? O kadarını bilmiyorum. <clears throat> Abi benim babamda Deagle var. Full gümüş kaplama 25 yıllık. Babam o zaman ne kadar aldı bilmiyorum ama şu an 4500 euro. Devlet vermişti parasını. Polis bu arada babam. Ha, Deagle'ı ben kullandım.